Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. E, I, U. E, I, U. B, B, Bu. B, B, Bu. T, T, Tu. T, T, Tu. F, Fi, Su. Bu peltek bir harftir. Peltek okuyacağız. F, Fi, Su. C, C, Cu. C, C, Cu. H, H, Hu. H, H, Hu. Hırıltı yok. Türkçedeki gibi ince bir H de değil. Şu şekilde H, H, Hu. Burada da aynı harfin noktalısı var. Bunu hırıltılı bir şekilde söyleyeceğiz. H, H, Hu. H, H, Hu. D, D, Du. D, D, Du. Z, Z, Zu. Z, Z, Zu. Dilimizi üst dişimizin ucuna değiyoruz. Z, Z, Zu. Ra, Ri, Ru. Ra, Ri, Ru. Z, Z, Zu. Z, Z, Zu. S, Si, Su. S, Si, Su. Ş, Şi, Şu. Ş, Şi, Şu. Sa, Si, Su. Sa, Si, Su. Da, Di, Du. Da, Di, Du. Ta, Ti, Tu. Ta, Ti, Tu. Za, Zi, Zu. Bu da peltek bir harf. Za, Zi, Zu. A, I, U. A, I, U. Söylemesi zor bir harf gibi gelebilir. Tekrar ettikçe Allah'ın izniyle yaparsınız inşallah. Ga, Gi, Gu. Bu yumuşak G gibi söyleniyor. Ga, Gi, Gu. F, Fi, Fu. F, Fi, Fu. Ka, Ki, Ku. Ka, Ki, Ku. K, Ki, Ku. K, Ki, Ku. L, Li, Lu. L, Li, Lu. M, Mi, Mu. M, Mi, Mu. N, Ni, Nu. N, Ni, Nu. V, Vi, Vu. V, Vi, Vu. H, Hi, Hu. H, Hi, Hu. Y, Yi, Yu. Y, Yi, Yu. Sayfa hakkında kısa bir bilgilendirme yapalım. Burada T harfinin incesi, burada kalını var. T, Ta. Burada F'nin peltek olanı var. F, bu normal S ince. Burada da kalını var. Sa. F, S, Sa. Burada D harfinin incesi var. D, kalın da burada var. Da. D, Da. H harfi bizde olmayan şu ikisi. Bizde olan ince H harfidir. H, H, Hu. Arapçada ise birisi şu H, H. Bu da hırıltılı söylenen H. H, H, H. K harfinin incesi K. Kalın ise K, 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 K. Burada peltek Z'miz var. İnce, burada peltek olmayan Z var. Burada da peltek kalın Z var. Z, Z, Z. Normal Z. Peltek olmayan.